Evet, bayrak hakemi taylarımız sende. Dörtlü tayların finalinde dört tane tayımız yarışacak.
Çıktı abi.
Evet, şu anda bayrak hakemi startı verdi, yarışımız başladı. En arkadaki yeşil kırmızılı formalı jokeyimiz bir bozuk aldı. Önde gelen üç tane tayımızın bozuğu yok. Çıktıkları gibi üçlü mücadelelerine devam ediyor. Arkadan gelen tayımız da onları yakalamaya çalışıyor. Bir, iki ve üçüncü belirlenecek.
Tayfun Karataş önde.
Şu anda yarışın liderliğini Tayfun Karataş götürüyor. Onun sağrısında da yeşil forma bir bozuk.
Evet, yeşile, yeşile ver. Zekeriya Dikbıyık ver.
Sarı lacivert sen de bir bozuk.
Dördüncü sıra.
Kırmızı forma sen de bir bozuk bordo. Hemen topla.
Abi hepsi, hepsi birer bozukla gidiyor.
Şu anda önde giden taylarımızın hepsinin birer bozuğu var. Şu anda yarışın liderliğini Zekeriya Dikbıyık aldı.
Mücahit Tayfun. Ve Zekeriya Dikbıyık.
Onun arkasından da Tayfun Karataş sıkıştırıyor.
Tayfun Karataş.
Sağ arasına giriyor.
Vefat Dinlemiş.
Ve onun arkasından da Vefat Dinmemiş devam ediyor yarış bu şekilde.
Vefat Dinlemiş. Vefat Dinlemiş.
Bu sıklıkta ikinci sıra kırıklamadan bir bozuk aldım sarı lacivertli forma.
İkinci sıraya kırıklamadan. İki oldu onun bozuğu.
İki bozun oldu sarı lacivert.
Hala yapıyor. Üçü ver abi. Ver.
Evet, üç oldu sarı lacivertli kırıklamadan. Yeşil sen de bir bozuk aldın.
Tamam. Yeşil iki.
Yeşilin kaç oldu?
Yeşil iki. Yeşil iki. Sarı lacivert.
Yeşil iki bozukta geliyorsun, sarı lacivert üç bozukta geliyorsun.
Doğrudur abi. Tayfun Karataş önde, Zekeriya Dikbıyık arkasında.
Şu anda yarışın liderliğini tekrar Tayfun Karataş aldı. Sağ arasında yeşil forma sıkıştırıyor. Evet, görüldüğü gibi sarı lacivert ve arkasından yeşil forma.
Sarı lacivert. Yeşil.
Devam et Şenol, devam et. Evet, şu anda da bir bordo forma. Vardan gelen kesin sonuca göre sonuç açıklayacağız.